Evet, bu eğitimde de basit araç gereçlerle, Flipaclip'le basit bir şekilde nasıl bir geri plan ve hareketli bir geri plan yapılır, onunla alakalı bir çalışma yapacağız. Evet, basit araç gereçlerle, basit animasyon yapımıyla alakalı bir video. Bunda da bir manzara olsun, bir geri plandaki bir manzara olsun. Ne yapacağız? Bir sayfa açtık ve arka planımızı çiziyoruz. Bir dere olsun, bir tepe olsun ve arkada da bir tane değirmen olsun. Şimdi ilk sayfaya bunları çizelim. Bu görmüş olduğunuz çizimleri. Ardından bunları boyayalım. Evet, bir deremiz olsun. Alan olarak bir tepemiz. Ardından da geri planda bir değirmenimiz olsun. Şimdi değirmenin pervanelerini yapmadık. Sadece gövde kısmını yaptık. Neden sadece gövde kısmını yaptık? Pervane kısmı döneceği için onu ayrı bir layer'a yapacağız ve ayrı bir layer'da onu işlemiş olacağız. Evet, şimdi yaptığımız manzarayı bütün sayfalara kopyalayalım. Ortalama 20 sayfalık bir çalışmamız olsun. Evet. Hepsini yerleştirdikten sonra yeni bir layer açalım. Peki bu layer'da ne yapalım? Bir akarsuyumuz var. Bu suyun aktığı hissini oluşturabilmek için bir dalgalanma yapalım. Kalemimizi alalım. Kalemimizi açık renge boyayalım. Koyu olmasın. Sudan daha açık bir renk olsun. Ve dalgalarımızı çizelim. Şimdi bir önceki çizdiğim dalgaların görüntüleri de arkada yer alıyor zaten. Çizgiler sürekli aşağı doğru kayıyor. Bir önceki çizgi bir aşağı kayıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Peki kaydıkça ne olacak? Tepedeki alan boşalacak. Onun için de sürekli yeni çizgiler doğmuş olacak deremizin en üstünden. Evet. Sürekli aşağı doğru <clears throat> devam eden bir akıntı. Evet. Sadece ince kalemle çizilmiş çizgiler. Lütfen mesafelerine iyi bakın. Araları çok açık değil. Çünkü çok açık olursa çok süratli akan bir dere gibi olacak. Biraz daha dingin aksın. Orta bir akış hızına sahip olsun. O yüzden çizgiler birbirine ne kadar yakın olursa o kadar yavaş, birbirinden ne kadar uzak olursa o kadar hızlı olur. Hangi çizgiler? Çizdiğimiz bir önceki çizgi ile bir sonraki çizginin arasındaki mesafe. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Evet. Oynattığımızda böyle bir görüntü elde etmiş olacağız. Şimdi normalde dere bu kadar hızlı akmıyor ama ben bu görüntüyü biraz hızlandırdığım için bende daha hızlı bir görüntü var.
Normali bu kadar hızlı akmıyor yani. Evet, geri planda gökyüzünü boyamamıştım. Onları da boyuyorum. Şimdi şunu lütfen unutmayalım. Su çizgileri ikinci layer'da, geri plan birinci layer'da, ikinci layer birinci layer'ın altında olmamalı. O zaman su dalgaları görünmez. Evet, bir de bulut çizeyim. Nereye çizeyim? Yine aynı ikinci layer'a çiziyorum. Çizdikten sonra kopyalıyorum. Seçip onu dışarıdan giriyormuş gibi göstermek adına köşeye doğru çekip yavaş yavaş götürüyorum. Evet, daha önce de belirttiğim gibi bulutlar çok hızlı hareket etmezler. O yüzden birbirlerine olan mesafeleri, bir önceki çizime olan mesafeleri araları çok uzun olmaması lazım. Ben bunu sahnenin üstünden kaybolsun diye yukarıya doğru çekiyorum ve kameramın dışına doğru çıkmış olsun. Evet, daha önce de bahsettiğim gibi bu uygulama çok profesyonel bir uygulama değil. Bu yaptığımız çalışmaları daha pratik yöntemlerle uygulayabileceğimiz bazı uygulamalar var. Ama bu uygulama her şeye imkan vermediği için biz bunları tek tek kopyalayıp yapıştırarak devam etmek durumundayız. Evet, şimdi pervanelerimi çiziyorum ama ayrı bir layer'a çiziyorum. Üçüncü layer'a. Üçüncü layer'a çizdiğim pervaneyi ayrı bir layer'da olması şunu sağlayacak. Döndürürken çok daha rahat döndüreceğim. Aksi halde diyelim ki manzarayla aynı layer'a çizdim. Onu kopyaladığımda geri plan da kopyalayacaktır. Ve dolayısıyla yanlış bir çalışma olmuş olacaktır. Evet, şimdi kopyaladım. Rengiyle alakalı biraz daha rengini açayım. Bu arada şu anda bilmiyorum ırmak mavi mi, çimenler yeşil mi? Renk körü olduğum için ben algılayamıyorum. Bazen karıştırabiliyorum. O yüzden olur da renklerde bir hata varsa lütfen dikkate almayın. Pervaneyi yaptım. Bakın şimdi ortada bir nokta var göreceğiniz. Tam pervanenin ortasında biraz önce de hareket ettirdim. Onu pervanenin tam ortasına alın. Çünkü merkez noktayı orası alacaktır döndürürken. Aksi halde başka taraflara döndürmüş olacak. Evet, şimdi ne yapıyorum? Yeni yapıştırdığım her bir pervaneyi bir öncekine göre birazcık saat yönünde kaydırarak götürüyorum. Diyelim ki birini saat yönünde 9'a koyduysam birini 10'a koyuyorum. 11, 12. Yani pervanenin dönüşünü kademe kademe göstermemiz gerekiyor. Evet.
Evet, oynattığımızda arkadan geçen bir bulut, dönen bir pervane ve bir suyun görüntüsünü kabaca ve basitçe görmüş oluyoruz. Eğitimde görüşmek üzere. Lütfen eğitim öncesi bunu izlemiş ve analiz etmiş olun. Çünkü eğitim esnasında soracağınız sorulara en azından daha doğru bir yanıt vermiş oluruz. Eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.